Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün e, bu şekilde tavuk şekilli bardak altlıklarımla karşınızdayım. E, hayvan figürlü bardak altlıkları çok beğeniliyor. Çocuklar tarafından da, yetişkinler tarafından da. E, meyveler de öyle. Yani farklı bir görsellik sunuyor. E, bugün bunu beraber çalışmayı planladım. Önümdekiler e, krem ve kahverengi ama ben bugün size beyaz renkle çalışmayı düşünüyorum. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. E, bildirimleri açarsanız videolarımdan haberdar olursunuz. E, ve yapımıza başlayalım. Kenara alalım. Arkadaşlar beyaz renk ana rengim olacak. E, tavuğumuzun gaga kısmını sarıyla, göz rengini siyahla ve ibibiğini de püsküllerini de kırmızıyla çalışacağım. Kırmızının tabii daha farklı bir tonu. Şu an elimde bu koyu ton, şey çok canlı ton kalmış ama siz bir tık daha koyusuyla çalışırsanız daha da güzel olabilir. Beyaz rengimizle başlayacağız arkadaşlar. iki buçuk numara tığ kullanıyorum ve makasım var. Başlayalım. Şimdi siyah renkle çalışmayı düşünmüştüm ama siyah renk ekranda çok güzel görünmüyor. Bazı izleyiciler şikayet edebiliyor gör, görün, görünmüyor diye. O yüzden beyazı tercih ettim. Başlangıcımı zincirle yapacağım arkadaşlar. Siz halkayla da yapabilirsiniz. Hemen kolay bir başlangıç olarak yapıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İlkinin içerisine arkadaşlar kaydırma yapıyorum. Bugünü güneşli görünce hemen video çekip değerlendirmek istedim. Şimdi üç zincir çektim ve bu halkamızın içerisine arkadaşlar e, tekli trabzan yapıyoruz. Tığ üstü alıyoruz. İki defa da çıktığımız tekli trabzanlarımızdan yapıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Hatta on üç mü yapsam diye düşündüm. Çünkü biraz daha büyük olmasını istiyorum. Çok küçük olsun istemiyorum. on iki. on ikide kalalım. İlkinin tepesine arkadaşlar kaydırma yapıyoruz hemen. Ve halkamızı tamamladık. Birinci e, halkamız, birinci sıramız tamam. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. üç zincir çektim arkadaşlar. Hemen aynı yere bir daha tekli trabzan yapıyorum. Şimdi her birinin tepesine ikişer defa batarak sayımızı iki katına çıkarıyoruz. on iki yedi yirmi dört olacak arkadaşlar.
Burada bilmeniz gereken tek şey bu. Farklı bir şey yok. Zor bir şey de yok. Artırarak ilerliyoruz. Beyazlı siyahlı tavuklarımız olurdu küçükken. Çok sevimli. Ben köy çocuğuyum. Köyde oldum olası çok severim. Evet, sıra sonuna geliyorum arkadaşlar. Şimdi şuraya bir tane daha batıyorum. İkinci sıramın hemen şurada üç zincir çektiğim kısmına kaydırma yaparak ikinci sıramı tamamlıyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şimdi şurayı yaptık arkadaşlar. Şu kısmını tamamladık. Şuradayız. Burada bilmemiz gereken ne? Şu aranın biraz daha açık olmasını isterseniz iki tane bırakmışım ben. Siz üç tane bırakabilirsiniz şu aradaki boşluğu. Ama bu iki ideal gibi. Bir tane daha da olsa olabilir. Hatta bu seferkini üç tane ile yapalım. Farkını da görmüş olun. Hani denemek isteyenler için. Şimdi buradan başlayacağız arkadaşlar. Bitmesine üç trabzan kala duracağız. O yüzden şimdi beraberce örelim. Hemen başlıyorum. Burada bir tek bir çift şeklinde ilerleyeceğiz. Şimdi iki tane batıyorum. Bir sonrakinde bir tane. Şimdi tekrar iki tane. Tekrar bir tane. Bu şekilde ilerleyeceğiz. E, ipinizi, elinizi çok sıkı örmeyin. Çok kasmasın. Ferah ve düzgün durması önemli. Kolay ve zevkle örülen bir model. Birazcık iğne, e, iğneyle aranız çok yoksa e, hani işleme tarzı gibi o biraz şey yapabilir. Onda da zorluk yok. Çünkü sadece göz yapacağız. Diğerlerine yine tığla yapacağız. E, hem burnunu, gagasını hem e, ibibiğini. Şimdi artırarak ilerliyorum. üç tane kala bekleyeceğim.
Evet. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Şu, şu tam onun tepe kısmı. Burada bir boşluk var. bir, iki, üç. üç tane oldu aslında. Şimdi bakın şöyle koyduğum zaman bu buraya gelecek. Şuraya bir tane daha yapıyorum. Bir tane daha yaptım. Ara açıklık bu kadar oldu. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum ve çeviriyorum. Bu sefer tersten ilerliyoruz arkadaşlar. Tersten her birinin tepesine batarak ilerleyeceğim. Ama burada tabii ki yine ovalliğini vermek için şu, şu, şimdi biz şu kısım bitirdik. Üçüncü sıramızı, dördüncü sıradayız. Şuradayız. Burada da ilerliyoruz ama burada bitimine gelince tekrar sonra üstüne gideceğiz. Yani bu sırada yapmamız gereken, geri dönüyoruz. Her bir trabzan üzerine batıyoruz. Burada sadece arada şunu tavsiye edebilirim. Mesela şu an ben ilerliyorum. Herhangi bir problem gözükmüyor ama bir yere geldim, baktım ki birazcık böyle hani aynı devam edersem bunu toparlayabilir. Buraya iki defa batıyorum. Yani bu kaç defa da olabilir? Yani dört tane tekli yaparsınız. Belki beşincisine çiftli yaparsınız. Bu tamamen sizin onu fark etmenizle alakalı. İlla ben şimdi size desem ki iki tane tekli, bir tane şey çiftli yapın. O zaman da çok bol ve biraz laçka durabiliyor. O yüzden ben biraz göz kararı ilerlemeyi de bazen tavsiye ediyorum. Zaten kanalımı takip edenler tarzımı az çok anlamıştır. Çok kurallara bağlı ilerleyemeyebiliyorum. Kendi anlayışıma göre görselliği takip ederek de ilerliyorum. Şimdi bakın üç taneden sonra burada üç tane tekli yaptım. Şimdi buraya çiftli yapıyorum. Şimdi mesela bir tekli, iki tekli yapıyorum. üç tekli, dördüncüye geldim. Bakıyorum nasıl duruyor. Şu an bir problem yok gibi ama şunu yaptığımda burasını biraz çekecek. Bakın şimdi demek istediğim şey şöyle, bakın hemen şurası kalktı. İşte bu problem demek. O zaman ne yapıyorum? Ya bunun yanına yapıyorum. Hemen bir tane. Bunu biraz geniş rahatlatma adına. Bakın rahatladı. Hemen yani dördüncü de çiftli yapılabilir. Beşinci de çiftli yapılabilir. İpinizin kalınlığına göre değişebilir.
Şimdi bu sıradan sonrası bizim için biraz farklı olacak. Buraya kadar normal trabzanlarla ilerledik. Şimdi geliyorum. Şimdi arkadaşlar şuradayız. Şuradan döneceğiz. Şu kısmı nasıl yapacağımız üzerinde duracağız. Hemen onu da göstereyim. Biraz ip alayım. Şimdi şurada bir zincir çekiyorum ben. Şöyle şimdi düze tekrar döndük. Buradan yaparak şuradaki gaga kısmını, boşluklarını ayarlayacağız. Şimdi geldim. Tığ üstü aldım. bir, hemen dibindekine değil. bir, iki, üç. Üçüncüye arkadaşlar bir tane tekli trabzan yaptım. Bir tane daha. üç, üç, dört, beş. beş tane tekli trabzan yaptım. Bir tane daha yapıyorum. altı. altı tane tekli trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi bir, iki tane atlıyorum. Üçüncüye kaydırma yaptım. Şimdi bir zincir çektim. Yine bir, iki tane atlıyorum. Üçüncüye yine tekli trabzan yapmaya başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane tekli trabzan yaptım. Şimdi bir, iki atladım. Üçüncüye yine kaydırma yaptım. Bir zincir çekiyorum. Yine bir, iki atladım. Üçüncüye. İpiniz biraz e, trabzanı birazcık uzun tutun. Daha düzgün dursun. iki, üç, dört, beş ve altı. Yine iki tane atlayacağız. bir, iki atladım. Üçüncüye kaydırma yaptım. Elimle de şöyle bakıyorum arkadaşlar. Eğer toparlanacak gibi durursa, mesela şimdi burada şurada e, şu kısımda iki tane atlarsam burası birazcık çok gergin olacak. O yüzden burada bir tane atlıyorum mesela. Ama siz iki tane atlamak istediniz. O zaman içerisine altı tane değil de yedi tane ya da sekiz tane trabzan yapın. O onu biraz daha geniş ve düzgün tutar.
Bunlar teferruat ama e, teferruat da bazen önemli oluyor. Şimdi bir, iki. Burada yine bir tane atladım. Şu orta kısımda yapıyorum bunu. Şimdi bir zincir çektim. Şimdi tekrar iki atlayacağım. bir, iki atladım. Üçüncüsüne trabzan yapmaya başladım. iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi bir, iki atladım. Üçüncüye geldim. Kaydırma yaptım. Bir zincir çektim. Şimdi bir, iki atlıyorum. Şuraya iki, bu sefer iki atlamayın arkadaşlar. Bir atlayın. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şurayı yapacağız. Şuradaki gagası için boşluk, şu, şu ara yer için boşluk ayıracağız şurada. Hmm, sakalı mı diyelim, ne diyelim, şurayı bilemedim yani. Tepesine ibibik diyoruz da buraya ne diyoruz <laughs> onu bilemedim. Şurayı yapacağız arkadaşlar. O yüzden burada bizim iki ya da üç tane boşluk ayırmamız lazım. Şimdi geliyorum bir, iki. Şu üstte, şu üstü şöyle düşünün bakın, mantığımıza oturtmak açısından. Şuraya benim şurada yaptığımı düşünün, battığımı, şuraya da tekrar bağlantı yaptığımı. Öncesi şura olacak. Demek ki ben burada bir tane atlayıp ikinciye batmam benim için yeterli. Şimdi buraya ne yapıyorum? Buraya bir sık iğne, kaydırma da yapabilirsiniz. iki sık iğne, üçüncü sık iğnemi yaptım. Şimdi buraya sakalını getireceğim. Şimdi tığ üstü alıyorum. Şu önümdeki yere altı tane, bunu göz kararı ayarlayabilirsiniz. altı tane arkadaşlar sık iğne yapıyorum. dört, beş ve altı. Şimdi şu en tepe kısmına şöyle bir kaydırma yapıp bir zincir çekiyorum ve beyaz ipimi kesiyorum. Şimdi ana renkli ipim, ana renkli işim bitti. Şimdi bunu hemen şöyle aralarda gizlemek istiyorum. Ben şöyle içeriye alayım. Şimdi evet, şu ipim e, koton bir ipti, bayağı kalındı. Bu koton değil, akrilik, o yüzden biraz küçük oldu. Şimdi kırmızıyı alıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi benim kırmızım çok canlı bir kırmızı. Acaba kırmızı yerine bordo mu kullansam diye de düşünüyorum şu anda. Hemen kutumdaki iplerden bir bakayım. Çünkü bu kırmızı çok canlı bir kırmızı. Bunu güzel olmayacak. Şu daha iyi. Bütün iplerim sağımda solumda olduğu için hemen böyle müdahale edebiliyorum. Evet. Şimdi bu biraz daha bordoya çalan bir kırmızı. Bu daha iyi bence.
Şimdi şurada üç tane sık iğne yapmıştık. Bu üç sık iğnenin birincisini hemen şu ipime sabitliyorum. Buraya bir zincir çekiyorum. Önümdeki önüme gelene batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Onun yanındakine sık iğne yapıyorum. Şimdi bu sonra bunu keseceğiz. Şimdi buradan kaydırma yaparak ilerleyebilirsiniz. Sık iğne yaparak ilerleyebilirsiniz ya da kese kesebilirsiniz. Çok belirgin değil sarıda arada gidildiği ama isterseniz yok ben böyle istemiyorum derseniz şöyle hemen kese kesmeyle de göstereyim ben. Kestim. Bunu gizleyeceğiz arkada. Hemen geliyorum. İpimi hemen şuradan şurada arkadaşlar gagası için bir, iki, iki tane yer ayırmamız gerekiyor. Şuradan tepesine ibibiğini yapmak için sabitliyorum. İki tane boşluk ayırdım. Gaga için, ağzı için. Şimdi buraya bir zincir çekiyorum. Önümdekine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Önümdekine sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde tepesine geliyorum. Bir tane daha. Toplamda söyleyeceğim şimdi. Kaç tane yaptım? Bakın bir başlangıç bir, iki, üç, dört, toplamda beş olmuş oldu. Şöyle bir şey yapalım. Biraz daha gösterişli bir ibibi olsun. üç zincir çektim. O tepede battığımın içerisinde bir zincir çektiğim yerin içerisinde iki zincir çekerek şöyle ikişer zincir çekerek daha büyük bir ibibik yapıyorum. Bir zincir çektim ve kestim. Şimdi yakından size bir daha göstereceğim. Şu iplerimi bir temizleyeyim hemen. Kafanızı karıştırmasın. Ben şunu da temizleyeyim. Evet. Şimdi bakın. Şimdi burada şurada ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Önümdeki boşluğu trabzanın tepesine sık iğne yaptım. Bir zincir çektim önümdekine. Bunlar bir, iki, üç, dört tane boşluk oldu burada birer zincirlik. Sonra üç zincir çekerek geri döndüm ve buradaki ilk tek zincir çektiğim boşluğun içerisine battım. Sonra iki zincir çektim. Bir sonrakine, bir sonrakine şöyle bir horozumuzun ya da tavuğumuzun ibibiğini yapmış olduk. Şimdi sarı rengi alacağız ve sarı renkli de gaga kısmını yapacağız arkadaşlar.
Önce ipimi sabitliyorum, ayarlıyorum. Şu ara yerde iki tane boşluğum var. Birincisinin içerisine ipimi sabitledim. bir, iki, iki zincir çektim. Bir e, tığ, tığ üstü aldım ve buraya bir tekli trabzan yaptım. İki zincir çektim. Bu tekli trabzanın içerisine şöyle bir pimpirik yaptım, gagasıymış gibi. Tekrar zincir çektim. Bir üstteki kısma bunu sabitledim. Şöyle yapacağım sonra. bir, iki, üç zincir çektim ve buraya şöyle kaydırma yaparak ipimi kestim. Gagayı oluşturma şekli. Bakın tekrar söylüyorum. Şuraya ipimi hemen bu kırmızının bittiği yerdeki kısma ipimi sabitledim. üç zincir çektim. Tekli trabzan yaptım bir sonrakine batarak. Sonra burada iki zincir çektim ve şuradaki boşluğun içerisine battım ilk yaptığım. Sonra üç zincir çekerek buraya kaydırma yaptım ve gagamız hazır. Hemen ipimizi keselim. Ve bunu da arkada gizleyelim. Şöyle iplerimizi temizleyelim. Evet, gagası biraz büyük bir burnu oldu, gagası oldu. Şimdi gözünü de yaptık mı arkadaşlar? E, tavuğumuz tamamlanmış olacak. Hemen kalın bir yorgan iğnesi alıyorum. Siyah ipliğimi. Çok uzun çok uzun ihtiyacımız yok. Çok kısa. Şu kadar fazla bile bize. Şöyle kesiyorum hemen. Şimdi arkadaşlar şurada battığımız kısım var ya, bunun içerisine geliyoruz. İpimizi şöyle çekiştirmiyoruz, sabitledim. Şimdi buradan şöyle bir sonrakine, sonra bir trabzan atlıyorum, bir daha aynı yere tekrar batıyorum. Tekrar bir trabzan atlıyorum, aynı yere tekrar dönüyorum. Şu şekilde bir göz yapıyorum. Aslında e, şey kuş e, ayak izi gibi e, olan bir göz modeli ama çok yakışıyor. Sonra da ipimi bu arka yerde sabitliyorum. Bakın ipimi attı. Bundan bir, bir tane daha olsa bir e, göz daha yapılır.
Evet. Bir tane de beyaz tavuğumuz oldu. Evet. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen şurayı kaldırayım. Çok sevimliler gerçekten. Çocuklarınıza hayvanları sevdirmek için de yapabilirsiniz. Çok güzel oluyorlar. Benimle birlikte ördüyseniz arkadaşlar buraya kadar e, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Benimle birlikte ördüyseniz siz de Instagram hesabımdan bana fotoğrafını gönderirseniz çok mutlu olurum. Başka bir videoda başka bir e, motifle veya coasterla veya farklı bir ürünle buluşmak üzere. Hoşça kalın.